Herkese merhaba arkadaşlar. Bu güzel bir arkadaşlar. PES 2020 Mobile'de arkadaşlar 150 milyon gol 400 milyon gol kampanyasında arkadaşlar 150 milyon gole ulaşıldı ve arkadaşlar bunun ödülü 6 tane siyah toptu ve bu ödül geldi arkadaşlar. Bunları şimdi açacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Bir de gold ball vermişti ama ben onu açtım zaten gerekirse arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar size şeyimi göstereyim. Neydi o? Benim nerede bakılıyordu? Unuttum ben. Heh. Buradan ben arkadaşlar PES'te arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Gösteriyorum, sahip kimliğim bu arkadaşlar. Burada yazıyor bak bu. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Bu benim sahip kimliğim arkadaşlar. PES'te bana istek atın. Hatta sizde bir tane maç yaparız. Ve videoyu da alırım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar muhteşem bir şey. 1 2 1 2 3 gün arkadaşlar. Arkadaşlar 1-2 güne kardeşimle Minecraft videosu ve Among Us'la ilgili bir video gelecek. Among Us'la ilgili videoyu söylemiyorum. Sonra söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ikonik geldi Roberto Carlos. Ah, bende vardı eskiden. Ama o hesap gitti. Vieira vardı. Arkadaşlar siyah toplardan tabii ki de istediğim birçok kişi var. Birçok kişi. Oblak isterim. Ronaldo'yu isterim. De Bruyne'yi isterim. Salah'ı isterim arkadaşlar. Tabii sevdiğimden istiyorum birazdan. N'Golo Kante. N'Golo Kante'yi isterim. N'Golo Kante. Sonu çok isterim. Koulibaly güzel olabilir. Çünkü arkadaşlar ne bileyim ya, seviyorum arkadaşlar. Onları şey için, maç day'ler için kullanmak için bu arada alacağım. Vardy iyi olabilir. Sancho, Haaland. Bakalım başka. Iniesta varmış şurada. Donnarumma çok güzel olur. Hadi başlayalım. Çünkü arkadaşlar benim kalecim şey. Hadi abi. Hadi hadi nereye gidiyorsun? İngiltere'de istedim. Bayağı kişi vardı ama hiçbiri gelmez büyük ihtimalle. Van Dijk'ı da istiyordum. Ya De Gea ne ya? Abi benim ama belki De Gea'yı oynatabilirim. Çünkü abi benim kalecim yaşlı. Keylor Navas. Şöyle aşağı kadar ineyim. İlkay da güzel oluyor aslında. Sevdiğim bir oyuncu kendisi. Çünkü arkadaşlar kimseye, çok kişiye lazım değilim. Yani lazım değil. İstediklerimden istiyorum genelde. İlkay çünkü her hafta arkadaşlar B, A geliyor. Her hafta gol atıyor. Hadi be Ronaldo ne olur. Aa, Milinkovic Savic mi? Bakayım. Yok lan, bu kim? Acerbi, Acerbi. Çok kötü gidiyoruz. Gerçekten aşırı kötü gidiyoruz. Bir daha açalım şöyle. Bu sefer gitmeden açıyorum. Evet. Hadi.
Bu kim lan? Aa biliyorum. Tamam geç geç geç. Gomez. Gomez. Jimenez. Ya Raul Jimenez. Ama sevdiğim bir oyuncuydu kendisi bu arada. 3 tane kaldı. Bir tane daha açtık. Abi çok kolay. Hiç istediğim bir şey gelmedi. Bu ne ya? Bu ne ya? Ay Umtiti. Allah. Umtiti geldi ya. Umtiti. Umtiti. 2 tane. Abi ne olur ya. Bir Ronaldo istiyordum. Aga. Bir istediğim bile gelmedi o kadar oyuncu. Bu kim lan? Alaba. Alaba. Alaba istediğim oyunculardan biriydi. Bir tane tutturuyor. Altı toptan bir tane tutturuyor. Gerçekten bayağı bir lubuz. Çok lubuz. Çok kötü oldu ya. Of abi. Altıda bir ne ya? İngiltere geç bakayım. Hugo Lloris. Evet arkadaşlar, böyle bir top açılımı oldu. Arkadaşlar kardeşime Minecraft serisinin arkadaşlar 2 bölüm arkadaşlar bu kanala gelecek. 2 bölümü bu kanala gelecek. Diğer bölümleri şeye gelecek. 2. kanala gelecek bu arada. Kanalıma takip etmeyi unutmayın. Aşağıda linklerini bırakıyorum. Discord'umuzun linki aşağıda gelebilirsiniz arkadaşlar. Takım da böyle böyle yedekler. Ve burada da bir sürü şöyle böyle bir takımım var. Evet arkadaşlar, bir gün daha sonra yine. Hepinize bay bay.